أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رحمن olan الله أضيلة Ey dua ile kendisine teveccühte bulunan her kuluna icabet eden ululuk tahtının biricik sultanı Rabbimiz. Duamızın başında senin namı celilini bir kez daha yad ediyor ve yardımını diliyoruz. Allah'ım bizlere inayet nazarınla bak. Ey Allah'ım, ey Mevlam. Ey Kadir, Ey Gafir, Ey Latif ve Ey Habir. Allah'ım birbirinden güzel isimlerine malumatın adedince tazimde bulunarak senin her türlü eksiklikten münezzeh olduğunu Sübhanallah kelime-i kudsiyesiyle bir kez daha ikrar ediyoruz. Sen kainatı baştan yaratan ulular ulusu bir mütealsin. Elhamdülillah deyip sana hamdü senalarımızı sunuyoruz. Yine La ilahe illallah diyerek ashab-ı inayet olan ihlaslı kullarının tevhidi ile senin birliğini haykırıyoruz. Celal ve azametinin büyüklüğünü arzu semavat dolusunca itiraf ediyor ve Allahu Ekber diyerek gürlüyoruz. Ve her hayır ve saadetin mahzen ve kaynağı olan La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil beyan-ı mukaddesiyle bir kere daha gerçek güç ve kuvvetin sadece sana ait olduğu ikrarında bulunuyoruz. Ey yüceler yücesi ilahımız! Vahdaniyetinin infiradında Celalin parlaklığı yalnız sana aittir. Rububiyetinin devamlılığında izzetinin sultan ve saltanatı yine sana aittir. Yakınlığınla beraber vakıf olmak isteyenlerin vehim ve hayalleri senin yüce sıfatlarına ulaşmaktan çok uzakta kalmış. Celal ve azametin karşısında ariflerin akılları hep hayret yaşamıştır. Ey ulular ulusu Rabbimiz! Heybetinin nurundan bir denize de bizi daldır. Daldır ki dünyadan ruhumuzda rahmetinin şuaları olduğu bir halde çıkabilelim. Bize gizlediğin isminle mukabelede bulun ve vücudumuzu kendi nezdinde saklı tuttuğun sırrının vücuduyla doldur. Doldur ki senin sıyanet edip yüce katında setrettiğin kemal-i mutlak ve sırrı muhakkaka erebilelim, erip onları görebilelim. Bizi izzetinin müşahadesine de mazhar kıl ve başkalaşıp çizgiyi terk etmekten bizleri koruyuver. Rabbim bizi kudsi tecellilerinle pak hale getir. Kuru çamurdan, şekillenmiş balçıktan bizi arındıracak ruhani bir yardım lütfeyle göz kapaklarının açılıp kapanmasından daha hızlı olan gizli ve sürpriz lütuflarınla imdadımıza yetiş. Bizi izzet mahallinde durdur ve gözlerden koruyup kolla. Hak yakinin müşahadesine erdir. Ey kavi, ey metin, ey ali, ey gani, ey kerim, ey gafur, ey halim, ey rahman ve ey rahim. Ey zerreye güneş olma istidadını veren ulu Allah'ımız, varlık devam ettikçe vücudumuzun üzerine senin müşahede güneşini doğdur. Zaman sürdükçe vücudumuzu kendinden olan vücudunun nurlarıyla tendir buyur. Bizi afiyette kılacağın ve ufkumuzu açacağın bahçelere al. Ey Hannan, Ey Mennan, Ey Rab, Ey Rahim. Ey rahmet ve gufran, izzet ve burhan, azamet ve saltanat, fazlu ihsan sahibi, ey hayyü kayyum, ey celal ve ikram sahibi, ey latif ve ey habir, ey acizlerin güç kaynağı Allah'ımız, bize lütfunun libaslarını giydir ve bize şefkat ve ihsan ile teveccühte bulun. Tedbir kuruntularından kalbimizi temizle ve sebeplerin verasındaki müsebbibül esbabın sen olduğunu gönlümüze duyur. Nurunla bizi kendine hidayet eyle. Huzurunda tas tamam ve dost doğru bir ubudiyetle durmaya bizim muvaffak kıl. Kalplerimizden tedbir zulmetlerini çıkar. Çıkar ve kalplerimizde ilahi vedia olarak bulunan sırlarımıza her şeyi Senden bekleme makamı sayılan tefviz Nurlarını yay. Senin hakkımızdaki tercihlerinin güzelliğini gönüllerimize duyuru ver. Duyur ki hakkımızdaki hüküm ve tercihin bizim kendi tercihlerimizden bize daha sevimli gelsin. Bizi hakkın mübinğini hidayet buyur Ve bize ilm yakinden ilim lütfeyle Ey Alim, Ey Ali, ey Azim, ey Gani, ey Kerim, ey Gafur, ey Halim, ey Rahman, ey Rahim, ey Latif ve ey Habir. Ey yüce yaratıcımız, ey Ulu Allah'ımız. Şanı yüce ve kerim zatının celal ve kemali, yüce ve azametli nurunun ziya ve parlaklığı, ilminin açık gizli her şeye nüfuzu hakkı için Ey alim senden his ve müşahade ile bulup alabileceğimiz keyfiyete zikir ve hikmet nurundan kalplerimize indirmeni diliyoruz. Seni asla unutmayalım ve ebedlere kadar sana isyan etmeyelim istiyoruz. Ne olur sağlam niyet, sıdk, ihlas, huşu, haya, heybet, murakabe, nur, canlılık, hıfz, ismet, fesahat, beyan, Kur'an'da anlayış gibi güzel hasletlerle bizi cem eyle. Ve hususi muhabbetinle, özel armağanlarınla matbahı nazar olan kullarının arasına alıver. Bizim duyan kulağımız, gören gözümüz, ufkumuzu açan fuadımız, söyleyen dilimiz, hisseden kalbimiz ve tutan elimiz ol ey mugîz. Ey Semi'i, Ey Basîr, Ey Serî'i, Ey Karîb ve Ey Mücîb. Ey zikri, fikri, ruhlara itminan veren Gönüller Sultanı Allah'ımız. Birbirinden güzel isimlerinin, sırlarının hepsi, yüce sıfatlarının bütün hususiyetleri ve vücudu zatının kıdemi hürmetine, kalplerimizi hidayet nuruyla nurlandırmanı, bize marifetinin sevgisini ilham buyurmanı, bizi himayenin örtüsüyle koruyup kollamanı, ünsümüzü seninle, şevkimizi sana ve korkumuzu senden eylemeni diliyor ve dileniyoruz. Diliyoruz ki tek emelimiz sen ol ve biz sadece senin huzurunda huşu ve hürmet ile kemer besteyi ubudiyet içerisinde durabilelim. Ey merhametliler merhametlisi Allah'ımız! Sana olan itimadımızı İnkiyadımızı, sevgimizi, yakınlığımızı ve sana karşı edebimizi artır. Sen göklerin ve arzın yegane Rabbisin. Yakınlığın izzet vesilesi, şanın yüce, medhü senan, baş döndürecek kadar ulu, güzel isimlerin de mukaddestir. Senden başka bir ilah yoktur. Bize selamet ve esenlik ver Rabbimiz dinimizi hep selamette ile, irfanımızı ekmeliyet ve etemmiyetle taşlandır. Zahir ve batın bütün donanımımızla bizi kendine tevcih buyur ve ne olur? Göz açıp kapayıncaya kadar hatta ondan da az bir süre bizi nefsimizle baş başa bırakma. Bizi kopukluğun mahkumu, kopuk insanlar olmaktan koruyuver. Ey dua ve isteklere en güzel şekilde icabet eden, Likaullah'a sana kavuşmaya iştiyakımızı artır. Bizi senden uzak tutacak her şeyi bizden uzak eyle. Uzaklaştırdığınla yakınlaştır, yakınlaştırdığında da bize yakın ol. Bilmediğimizi talim buyur, talim buyurduğun zaman da onu anlamaya muvaffak kıl. Ey evvel Ey ahir, ey zahir, ey batın, ey gafur, ey halim, ey rahim, ey mevlan, ey gafir, ey latif ve ey habir. İlahi, şayet halimi ve akıbetimi biliyor olsaydım, sürçüp işlediğim günahları sana şikayet etmezdim. Ve günahlarım gelip gelip zihnime düşüşseydi, gözyaşlarım böyle sel olup akmazdı.'' kurbu huzuruna geldim Allah'ım. Rahmetine dehalet ediyor ve sürçmelerden kaynaklanan dağınıklığımı bu boşalıp duran gözyaşlarımla gidermeni senden diliyorum. Yine senin yaratmanla benden sadır olan azıcık hasenat hürmetine ne olur? O çoklardan çok seyyiatımı bağışlayıver, kusurlarımızı affeyleyiver. Ey sadece kendisine dayanıp güvendiğim Allah'ım! İşlediğim günahlar dilimi lal edip beni susturdu. Huzurunda arz edebileceğim bir vesilem, salih bir amelim ve bana şefaat edecek bir yakınım da yoktur. Varsa bir tek dayanağım, o da sana karşı hep canlı tuttuğum ümit ve emelimdir. İlahi, azıcık hasenatıma karşı senin cud ve keremine güveniyor. Sayısız seyyiatım Günahlarım için de sonsuz af ve mağfiretini diliyorum. İlahi, isyankar olsam da hakkındaki rica ve ümitlerim bir lahza kesintiye uğramaz. Tıpkı taat ve kulluğumla beraber azabın karşısındaki korkumun hep devam ettiği gibi. İlahi, ancak senin hal ve ismetinle measiye düşmekten kurtulabilir ve sadece senin kuvvet ve tevfikinle ibadete devam edebilirim. İlahi, senin kahrının kabzasındaki bir kimse nasıl olur da havf yaşamaz ve bir kimse iraden altındaki göklerin ve yerlerin hududundan çıkıp nereye gidebilir? Rabbim, ben senin iradesiz, aciz, güç ve kuvveti olmayan zavallı bir kulunun zayıflığımı, çaresizliğimi, İnsanlar arasındaki önemsizliğimi, değersizliğimi sana şikayet ediyorum. Bütün çaresizlerin Rabbi de, bu çaresiz kulun Rabbi de sensin. Sen Erhamurrahim'insin. Beni kötülük yapacak, düşmanlıkta bulunacak kimselerin insafsızlığına terk etmezsin. Ah! Keşke bu mücrim kuluna karşı gazabın olmadığını bir bilebilseydin. İşte o zaman başka hiçbir şeyi önemsemezdim. Affına layık değilim ama onu da dört gözle beklerim. Gazabının gelip çatmasından, hiddetine maruz kalmaktan, yüce zatının nuruna sığınıyorum. Hoşnutluğunu elde edinceye kadar da sığınmaya ve kapının tokmağına dokunmaya devam edeceğim. Niye etmeyeyim ki Rabbim? Benim halimi ıslah edecek güç ve kuvvet Yalnız ve yalnız sendedir. Çünkü sen Ali Gıyaziyim bir ulu sultansın. İlahi ne olur? Dualarım ve onları kabulün arasındaki perdeleri kaldırıver. Dileklerimi geri çevirme ve beni hicranımla, bin hiç hükmündeki havl ve kuvvetsizliğimle baş başa bırakma. Aczime, fakrıma ve ihtiyaç içinde oluşuma Merhamet et kırıklarımı sarıp sarmala beni içine düştüğüm zillet ve haletten kurtar ey Allah ey Allah ey Allah ey rahmet ve mağfiret sahibi ey Allah ey Allah ey Allah ey kuvvet ve burhan sahibi ey Allah ey Allah ey Allah ey, Allah. ey izzet ve saltanat sahibi ey lütuf ve ihsan sahibi Ey Hayyü Kayyum, ey Zül Celal ve İkram, sen ki her şeyi rahmet ve ilminle kuşatansın, bize de lütuf ve hilminle muamele eyle ve fazlu ihsanlarını üzerimize sağanak sağanak yağdır. Ey Muhsin, ey Mün'im, ey her şeyi güzelliklerle bezeyen mücemmil, ey hep iyilik ve lütufta bulunan mütefaddil, ey güç kuvvet ve ihsan sahibi, Ey bol armağan, sonsuz cömertlik ve kerem sahibi, ey Ali, ey Azim, ey Arş-ı Azim'in yegane maliki, yüceler yücesi Rabbimiz. Rahmetinle sahip ve Mesud kıldığın bahtiyar kullarına, onunla sana dua ve teveccühte bulunmalarını ilham buyurduğun en azametli ve en büyük ismin hürmetine, senin kudret ve azametinin ilk tecelli ufku olan arşının izzeti hürmetine, yüce kitabında yer alan sonsuz rahmetin hakkı için ve yüce, yüceler yücesi zatının nuru ve tas tamam kelimelerinin hakkı için senden dileniyoruz. Her işimizi ıslah edip salaha erdirecek şekilde bizi de rahmet ve mağfiretinle sarıp sarmalan. Her türlü rahatsızlıktan uzak, ve güzel bir hayat ile bizi de bahtiyar kıl. Ey zatında her türlü kemalatı cem eden, bir araya getiren cami. Ey ihsanlarını hiçbir gücün engelleyemeyeceği yegane zat. Ey daha dilemeden veren ihsanı bol keremkani. Bizi de kuruyup gözet ey Mevlamız. Çünkü sen bize bizden daha evlasın, daha yakınsın bizi kendimizden çok, çok daha iyi korur ve gözetirsin. Ey Kadir, ey Mevlam, ey Gafir, ey Latif ve ey Habir. Ya İlahena ne olur bizi de sadece senin hoşnutluğunu gözeten ihlaslı kullarından kıl. Dost doğru yola bilip görerek yakın ile suluk edenlerden eyle. Bizi hususi riayetinle gözetiver. İman etmiş ve imanıyla güvene ermiş olarak huzuruna gelebilmemiz için bize refet ve şefkatinle muamelede bulun. İlmiyle amel eden bahtiyar kullarından olabilmemiz için bizi kendi dost doğru yoluna irşat buyur. Benim Mevlam o şanı yüce kitabı indiren Allah'tır ve o bütün salih kullarının koruyucusudur. En güzel koruyan odur ve o merhametliler merhametlisidir. Allah'ım bütün elçilerin efendisi, daha önceki nebilerin tasdik edicisi, alemlere rahmet olarak gönderilen Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme, tertemiz aile efradına, ashab-ı güzinine, evladı ı pakine, ezvacı tahiratına, durulardan duru nesline ve bütün önden gidenlere senin yarattığın bütün kullarının sayısınca salat ve selam ediyoruz. Bütün nimetlerinden dolayı sana sonsuz hamd, minnet ve senalar olsun. Ey latif ve habir olan yüceler yücesi, merhametliler merhametlisi Allah'ım. Ne olur bizlerin de dualarımızı kabul buyur. Amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.